Canlar herkese selamlar. Daha önce doğayı göstererek çektiğim videolar vardı. Pek net olmadığı için güzel değildi. Bu telefonla doğayı daha güzel net bir şekilde çekeceğim. Birazdan çekeceğim. Önce bir etrafı göstereyim size. Burada işte masam var. Yemeğimi yediğim. Burada da ahşap kanepe var. En huzur bulduğum. Burada da bir tane pincomuz var. Tam bir mal. Hiçbir boka yaradığı yok. Aval aval yatıyor. Önünden fare geçse amına koyayım gözünü kapatır. <laughs> Fare saldırsa kaçar amına koyayım. <laughs> Öyle bir cins. Ha diyeceksiniz ki niye besliyorsun? Allah'ın hatırı için yani. Başka hiçbir, hiçbir zarar, hiç faydası yok bana. Bak önünden kertenkele çıktı. Bak kertenkeleyi görüyor musun? Bak geçiyor bak. Bak. Tam burnunun dibinde kertenkele var. Siyah jaguar olsaydı var ya o kertenkeleyi paramparça ederdi. Bak yine ayıktı bak. Bak ayıktı, hiçbir tepki vermiyor. Tam bir mal. Ha diyeceksiniz ki <laughs> reis niye besliyorsun? Tekrar tekrar söylüyorum. Allah'ın hatırı için işte. Yaradan'ın hatırı var. Ki ben bunu getirmedim kendim yani, anladın mı? Bu zaten normalde de buradaydı. Bu zaten normalde de buradaydı. Ben getirmedim. Bu yüzden de dağ kedisi kendi geldi. Elimden geldiğince yardımcı olacağım. Sonra da salacağım gitsin. Hiçbir faydası yok yani, öyle söyleyeyim. Şimdi babalar size mis gibi dağları, masmavi gökyüzünü çekerek güzel bir videoya başlayacağız babalar. Heh. Şimdi geçelim konumuza. Hatırlarsanız iki bin on sekiz yılından beri T yedi yıl önce, yedi yıl önce hatta iki bin on yedi işte aynen yedi sene önce filan önce demiştim ki bak böyle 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 olacak. Dünya Savaşı yakında başlayacak. Çünkü İsrail'in bir hedefi var ve adamlar bu hedefi gerçekleştirebilecek teknolojiye, güce, birliğe, beraberliğe vesaire vesaire adamlar sadıklar ve sahipler. Bizler ise tamam mı? Gerek bizler gerekse Arap devletleri ise bu dediğim şeylerle ee, alakaları olmadığı için bizler kaybedeceğiz abi. Ve o adamlar bizim pasifliğimizi, basitliğimizi, mallığımızı, tembelleştiğimizi, örf adetlerimizden uzaklaştığımızı, tarihimizden, töremizden uzaklaştığımız için, birer mala döndüğümüz için o adamlara da bundan dolayı cesaret geliyor. Kendilerine karşı da hiçbir tehdit oluşturan bir millet görmedikleri için bundan dolayı da bunu gerçekleştirecekler demiştim ve yedi yıl sonra dediklerim hepsi çıkmaya başladı. Şimdi ben şimdiye kadar ne söylediysem hepsi, kimisi bir yıl sonra çıkmıştır, kimisi üç yıl sonra, kimisi beş yıl sonra, kimisi belki yirmi yıl sonra çıkar. Yani bu ne demek biliyor musun? Bu kral yirmi otuz sene öncesini bile biliyor ve tahmin ediyor ve tahminleri de doğru. Çünkü bu kralın tahmin ettikleri tamamıyla kendi düşüncesi değil. Yani birincisi ilimden dolayı, bilgelikten dolayı. İkincisi ise dürüst bir kul olduğumuz için Allah'ın bize bahşettikleri. Yoksa her insan, her bilge insan bunları bilemez. Mesela tarihe baktığınızda bir sürü bilge insan var ama sadece gündemi değerlendirmişlerdir. Gündemle ilgili mesela şeyler yapmışlardır, mesela analiz yapmışlardır ama benimkisi farklı bir olay. Yani benimkisi bir nevi hem evliyalık diyelim, Allah dostluğu diyelim.
hem de bilgelik bir araya gelince abi ortaya yıllar sonra bile yaşanılacak önemli gelişmeleri Allahu Teala bir şekilde bize bildiriyor. Yani şöyle söyleyeyim size, başka bir ülkede olmuş olsam, Avrupa'da veyahut Amerika'da yemin ediyorum beni krallar gibi yaşatırlar. Ama benim en çok zoruma giden ne biliyor musun? Kendi ülkemdeyim, kendi ülkemi seviyorum, kendi ülkem için çaba sarf ediyorum, kendi milletim için çaba sarf ediyorum. Değer bilenler sağ olsunlar biliyorlar ama bilmeyen bir dünya orospu çocuğu var ya ve bu ülkede yaşıyorlar ve bunlar yüzünden bu ülkenin sonu gelecek ya, işte benim tek üzüldüğüm konu. Sevindiğim konuda ne biliyor musunuz? Sevindiğim tarafını da söyleyeyim. Onlar zannediyorlar ki işte düşman buraya geldiğinde falan filan onlara dokunulmayacak, onlara bir zarar gelmeyecek. Düşman ilk sizin ananızı ağlatacak. Bu yüzden de babacığım yapacak bir şey yok. Kendiniz ettiniz, kendiniz buldunuz. Israrla bu ülkenin sonunu getirdiniz. Ey orospu çocuğun insanlar vesaire vesaire. Yani burada sadece kastım gençleri falan demiyorum. Abi hacısına bakıyorsun, hocasına bakıyorsun. Yani sahtekarlık, namussuzluk, şerefsizlik had safhada. E ne olacak baba? E tabii ki de Allah belayı müstahak kılar. Bundan dolayı da babacığım adamlar gelecekler. Şimdi planlarını, bunların hepsini, bu deminki anlattıklarımın hepsini teker teker hepsini şeyde anlatmıştım. iki bin on yedide şimdi detaylara değineceğiz. Şimdi detaylarda şöyle söyleyeyim size. Normalde İsrail'in bir şeyi var, projesi var. Adamlar diyor ki kardeşim benim şu projem var, tamam mı? Hani vaat edilmiş topraklar sizin de dahil olduğunuz, tamam mı? Sizin de Türkiye'nin de bir kısmının dahil olduğu İran, Irak, Suriye, Lübnan, Filistin falan filan işte biz bunları alacağız diyor. Siz bunları gasp etmişsiniz. Şimdi bu adamlar böyle bir durumda dururlar mı durmazlar? Tabii ki de saldıracaklar. Saldırması zaten kaçınılmaz. İkincisi, ikincisi ise şimdi diyeceksiniz ki savaşın süreci nasıl olacak? Nereye kadar gelecekler? Ne yapacaklar vesaire. Bunu da söyleyeyim size. Şimdi Lübnan kolay lokma. Lübnan'ı geçtiler. Tek tek söylemiştim. Sonrasında Suriye, sonrasında İran, İran'dan sonra Türkiye. Süreç nasıl işleyecek? Şimdi bu vaat edilmiş toprakları projesini İsrail'in faaliyete sokacağını herkes biliyor ama herkes Türkiye'de ve İran'da nasıl bir süreç olacağını bilmiyor. Bize nasıl yansıyacağını bilmiyor. Şimdi bazıları diyecektir ki doksanlı yıllardan beri şöyle bir her zaman klasik bir söylem vardır. E Türkiye'ye bir şey olmaz, Türkiye'ye bir şey olmaz. <laughs> Ya Türkiye'ye bir şey olmaz diye bir şey mi var babacığım? Ha Türkiye'ye nasıl bir şey olmaz biliyor musun? Bak nasıl bir şey olmaz onu söyleyeyim. Senin milletin, yani bizim milletimiz adam gibi adamdır. Dinine bağlıdır gerçek anlamda ama sahtekarlık, münafıklık, Allah istismar konusunda değil yani, anladın mı? Gerçek anlamda Müslümandır ve tarihine ve töresine vesaire vesaire bağlıdır, tamam mı? O insanlar işte kimse yenemez. Çanakkale'de gördük vesaire. Ama şu anda o ruh yok. O ruhu bitirdiler. Bir sürü faktör var bu ruhu bitiren. Birincisi anne babalar. Oğlum yaşamadı. Yok pardon biz yaşamadık. Oğlumuz yaşasın. Biz yaşamadık. Kızım yaşasın. Ya ben bir tane kadın tanıyorum. Abi abartmayayım, bir tanesini söyleyeceğim size sadece, tamam mı? Kadının bir tane kızı vardı. Kızı resmen gangbang yapıyorlardı ya. Böyle bir şey yok ya. Amına kodumun. Sen nerede yaşıyorsun? Sen Amerika'da porno stüdyosunda mısın? Neredesin? Ya insan utandı. Ben kendimden amına koyayım bir şey yaptım. Komşudur yani. Tanıdıktır ya. Gittim annesine söyledim. Annesinin bana verdiği tepki ne biliyor musun? Dedim ki bak üstü kapalı bir şey de söyledim. Senin kızın dedim.
Erkeklerle takılıyor bak. Bir erkekle de değil abi. Erkekle taksa hani sevdiği olur falan filan. Ona da okey. Tamam mı? Ona da okey. Erkeklerle takılıyor. Çoğul kullanıyorsun. Yani böyle böyle dedim. Resmen onu söyledim. Kadın bana verdiği cevap ne biliyor musun? Kızımdır alışsın bir şey olmaz dedi. Ananı bacını sikeyim. Memleketin, dünyanın, insanlığın geldiği durum bu işte. E şimdi böyle bir durumda ne olur baba? Ya Allah baba azabı gönderir ya. İşte bu yüzden de kaybedeceğiz. Ya babalar. Memleket bitmiş bitmiş. Memleket bitmiş. Yine git mesela oğlu böyle piç olan, tamam mı? El alemin namuslu kızlarını kirleten falan filan işte bir orospu çocuğunu gidin, tamam mı? Gidin babasına söyleyin. Bak anneyi anlattım size. Anne aynı zihniyet. Babaya da gidin mesela oğul konusunda söyleyin. Deyin ki bak böyle böyle oğlu da ne babasına ne yapar biliyor musun? Oğluyla gurur duyar. O orospu çocuğu namussuz oğluyla insanların, tamam, tertemiz kızların namusunu kirleten o piçle gurur duyar. Yani insanlar böyle bir orospu çocuğu olmuş. Şimdi anne böyle, baba böyle. E ne oluyor çocuk? Çocuk tam orospu çocuğu oluyor. Kızıyla erkeğiyle. Ya? Yani nesil harbiden bitti ya. Böyle bir şey yok. Allah bize var ya, bu bize Allah uzun bile şey yaptı yani ha, müsaade etti. Bu yüzden de babacığım biz bu savaşı kaybedeceğiz. Detaylara giriyorum şimdi. Öncesinde neler olacağını, niçin olacağını anlattım. Şimdi de süreci anlatacağım. Şimdi adamlar adamlar Suriye'ye gelecekler. Suriye'ye bugün yarın gelirler. Yakında gelirler. Suriye'de ne yaparlar? Suriye'de tahminime göre Esed'i ortadan kaldırırlar. Esed'le ya anlaşma yaparlar ya da ortadan kaldırırlar. Çünkü Suriye ile savaşmak demek, tamam adamların güçleri var ama zayiat vermek istemiyorlar. Yahudiler de böyle mesela. İşte Siyonist mi diyelim artık, Yahudi ne istiyorsanız onu deyin. Adamlarda şöyle bir şey var. Adam diyor ki ben bir tane askerim bile, bir tane insanım bile mesela şey yapmam. Yani zayiat vermem. Bundan dolayı da Suriye ile savaşmayabilirler. Yani savaş yoluyla değil de başka yollarla, politik yollarda falan filan işte veyahut da Esed'i ortadan kaldırırlar falan filan. O şekilde Suriye'yi alacaklar. Şimdi onun dışında İran kalıyor. İran'ı nasıl yapacaklar onu da söyleyeyim. İran'ı ne yapacaklarını aslında geçen Netanyahu denen adalet tecellisi mi diyelim <laughs> ne diyelim bilmiyorum da. Yani bazı insanları görüyorsun ya böyle orospu çocuğu insanlar, hani dünya neresinde olursa olsun ya diyorsun ki yani bilmiyorum baba, bazen diyorsun ki ne olacaksa olsun ya. Ne olacaksa olsun artık bela mı gelir, ne olacaksa olsun. Çünkü insanların gerçekten böyle bir derse ihtiyaçları var. Çünkü ne bu ülkenin değerini biliyorlar, ne insanlıktan bitmiş ya, insanlık diye bir şey kalmamış yani, anladın mı? O yüzden de Allah baba ne yapar? Netanyahu'yu gönderir baba, <laughs> anladın mı? Başka türlü çünkü adam olmaz bu tür soytarılar. Yani Yani düşünsenize seksenli doksanlı yıllara bakıyorsun lan, iki bin, iki bin, doksanlı seksenlere gerek yok. Ya yirmi sene evvel ya, Tayyip'ten evvelki şeye bakıyordun sürece. Ulan açlıktan ölüyorduk, tamam mı? Hani bir küçücük bir oyuncağımız oluyordu. Onunla bile mutlu oluyorduk. Şimdiki ne? Bilgisayar, telefon falan filan her şey var. Ama arkadaş mutsuz, annesine sitemli, babasına sitemli.
Hayata sistemli, devlete sistemli, ülkeye sistemli. Neymiş? Amerika'da şöyleymiş, böyleymiş. Ulan orospu çocuğu, senin ondan farkın yok zaten. Krallar gibi yaşıyorsun. Amına kodumun topu. Amerika'da yani böyle dolar yerde yağıyor da sen gidip topluyor musun zannediyorsun? Yok, öyle bir dünya yok. Ha bunlar niye böyle inanıyorlar? Bunların inanmasındaki iki faktör var. Birincisi tamam, birincisi dediğim gibi anne babaların bunları altyapıdan salaklığı aşılamış, fahişeliği aşılamış. Çocuk bildiğin gerizekalı bir fahişeye dönüşmüş. Geri kalanı kimler düzmüş? Geri kalanı, tamam mı? Geri kalanı da ne yapmışlar biliyor musun? Sosyal medya fenomenleri adı orospu çocuklar, anladın mı? Millete, tamam mı? Türkiye'yi inceden inceden subliminal bir şekilde aşağılıya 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 ne yapmışlar? Çoluk çocuğu Türkiye düşmanı haline getirmişler. Bir taraftan Türkiye düşmanlığı yapıyor, bir taraftan da Avrupa'yı, Amerika'yı öyle bir anlatıyorlar ki sanki adeta orada para yağıyor ve sen gidiyorsun böyle yerdeki dolarları topluyorsun, götürüyorsun eve. Ya sanki öyle bir şekilde atıyor. E böyle anlatınca ne oluyor? E çocuk da zaten geri zekalı, süzme bir mal. E mal olduğu için ne oluyor abicim? Öyle inanıyor. O yüzden de babacığım vatanına, milletine, devletine, her şeyine düşman oluyor. Yani ben gelmeden evvel gelen bunları halletmiş, giden bu halletmiş, kala kala aha böyle olmuş, bu şekilde olmuş. Kapanmaz yani, anladın mı babacığım? He? Esneme payı bayağı var yani. <laughs> Yırtmışlar yani, anladın mı? Beyin gitmiş, beden gitmiş, ruh gitmiş. Bunların tek ıslah olacağı konu bela baba, musibet. Başka türlü anlamazlar. Çünkü anlasalardı sekiz senedir ömrüme heba ettim bunlar için. sekiz senedir bütün düzenimi, her şeyime düzgün şeyi çizik çektim. Çünkü Allah bana bir görev verdi. Bu insanları ayıktırma görevi. Anladın mı? Hani eskiden peygamberler vardı, tamam mı? Elçiler olarak şimdi de bilge insanlar var. Hani kendimizi peygamber falan zannettiğimiz yok ama önemli biriyiz yani. Öyle sıradan bir insan da değiliz. Bu yüzden de zaten sıradan biri olsam bu bilgilere erişemezdi. E bu bilgilere adam erişiyorsa, söyledikleri yıllar sonra ortaya çıkıyorsa bu da bu adamın normal olmadığını ve bu adamı dinlemeniz ve uygulamanız gerektiği anlamına geliyor. Okey? Heh. Ay, ay. Allah baba gönül isterdi ki bütün insanlar değerimizi bilsin, doğrular falan filan anlasınlar ama yok dediğim şekilde. Bizden evvel anne baba çocuğun zaten amına koymuş, hayatını sikmiş, sonra kala kala yüzde ellisi oradan gitmiş, altyapıda fahişelik olduktan sonra daha kolay kolay o çocuğu düzeltemezsin. Mümkünatı yok. Mümkünatı yok. Mesela bir çocuk on iki yaşına kadar anne baba sürekli ayranı siyah diye gösterse, siyah diye anlatmışlar. Öyle anlatmışlar. Çocuk on iki yaşından sonra sen götür o ayranı önüne koy. Yavrucuğum diye bak bu ayrandır, tamam mı? Bak buna Türkçe ayran diyoruz ve bunun rengi beyaz babacığım. Bak kime sorarsan sor bak beyaz sen de görüyorsun, yine anlatamazsın. Niye? Çünkü altyapıda sikmişler, anladın mı? Hani anne baba aile terbiyesi çok önemli, anladın mı? Aile baba düzgün bir şekilde aşılarsa o çocuğu götürüp de soytarıların arasına bile kalsan o çocuk kolay kolay o soytarılara kanmaz. Yani kimisi neneden mesela bu terbiyeyi görmüş, kimisi dededen, kimisi babadan, kimisi anneden, kimisi falan filan, anladın mı? O aile terbiyesi, altyapı çok önemli. E şimdi bakıyorsun altyapı kötü olduğu için ne oluyor? Çocuk yüzde ellisi gitmiş, geriye kalan yüzde ellisi ne oluyor? Sosyal medya fenomenleri var ya, işte ben bu yüzden düzenime çizik çektim. Bu yüzden bunları hep ezdim yani. Bu yüzden bunların çoğunu soytarıların hepsini paspas ettim. Ya amacım buydu işte ya. Bana kalsa amına koyayım sosyal medyada ne kadar orospu çocuğu varsa hepsinin anasını var ya halletmek lazım da işte. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Netanyahu'yu bekleyeceğiz. Çünkü dediğim gibi bunlar anlamaz. Ve bu sosyal medya fenomenleri var ya, bu ülkedeki çocukların Bu ülke düşmanı haline getiren bu orospu çocukları var ya, bunlar zannediyorlar ki işte düşman geldiğinde onlara bir şey olmayacak. En büyük kazığı size sokacaklar. Ha onlar sokmasa ne olur biliyor musun? Etraftakiler sokarlar. Bir şekilde sokacaklar sizi yani. En büyük mağdur siz olacaksınız. Niye? Çünkü bu ülkenin kuyusunu kazdınız. Çünkü bu milleti var ya örfünden, adetinden, ülkesinden, tarihinden, dininden, her şeyinden uzaklaştırırız. Kimisi ateist zırvalığı adı altında çocuk, çoluk çocuğun beynini kirletti. Kimisi işte bilmem e, İslam Arap'tır dini değil falan filan işte zırvalıklarla milleti dininden uzaklaştırdı. Kimisi işte tarihte yok Osmanlı şöyle, yok Osmanlı böyle falan filan diye. Ya türlü türlü orospu çocukları haddi hesabı yok ya. Ya fahişeliklerin haddi hesabı yok. Bu yüzden de bunları çok pis sikecekler. Bu yüzden de babacığım <sighs> dedim ya, ilahi adalet. Netanyahu baba bunları düzeltecek tek kişi <laughs> Netanyahu gelsin bunları siksin de bunların aklı başına gelsin. Başka türlü bunlar düzelmez. yirmi dört saat karşısına tabureye koy. De ki oğlum yavrucuğum bak böyle böyle, yok yok diyor, sen bilmiyorsun kanka, ben ben okul okudum kanka, sen ne saçmalıyorsun falan filan. E kanka seni bir sikerler, görürsün o zaman neyin olduğunu, okey. Heh. İşte o süreçteyiz baba. Bu yüzden de bu saatten sonra içim rahat, hiçbir şey umurumda değil. Şimdi adamlar ne yapacaklar? Netanyahu aslında geçenlerde ilahi adaletin tecellisi, kral. Geçenlerde ne söyledi? <laughs> Geçenlerde dedi ki İran'ı dedi, İran halkını dedi özgürleştireceğiz, <laughs> demokrasi götüreceğiz. Yani burada aslında komik bir olay. Niye? Çünkü bunların götüreceği demokrasiyi Irak'ta millet gördü, bütün dünya gördü. Yani bunu anlamak için geri zekalı olmak lazım. Hatta geri zekalıya bile anlasan gene anlar yani. Buna rağmen bu yüzden de insana komik geliyor ama hala bunu idrak edemiyorlarsa, çünkü dediğim şekilde niye edemiyorlar? Demin ki anlattığım sebeplerden dolayı. Yani çocuk bildiğin mal olmuş ha, mala dönüşmüş yani. Ne anlatsan hikaye. <laughs> Ayrana beyaz desen siyah değil. Mal yani. Bundan dolayı da anlamadılar. Şimdi Netanyahu'nun söylemleri şu anlama geliyor. İran'la savaşmayacaklar. İran'da ne yapacaklar biliyor musun bak? Suriye'den sonra İran'da şey yapacaklar. İran'da abi çünkü e, füzeler falan var. Ne e, kimyasal silahlar olduğu için o riski göze almazlar. Bir. İkincisi o riski şöyle göze alırlar. Kimyasal depolarını vurma ihtimalleri var. Ki tespit ederler, her türlü teknolojiler var. İlkin kimyasal depolarını vururlar. Sığınakları falan filan vururlar. Ondan sonra ne yaparlar baba? İç kaos çıkartırlar. Önce kendilerine gelen tehlikeyi bertaraf ederler bir şekilde, tamam hani kimyasal silahtan dolayı. Ondan sonra ne yaparlar babacığım? İç kargaşa. Oradaki solucanlarını devreye sokarlar. Hani bizim ülkemizde olduğu gibi hani beyinleri travestileşmiş olan orospunun sıçtıkları var ya, hani sosyal medyada fenomenim deyip milletin beyinlerini zehirleyen. Heh, işte onlardan İran'da da var. Ne yapacaklar? O fahişeleri piyasaya sürecekler. Fahişeciğim çıkacaksın, böyle böyle söyleyeceksin. Fahişe de çıkacak, ortalığı karıştıracak. Hani bizde olduğu gibi. Ondan sonra ne olacak? İran karma karışma olacak. Zaten geçen de kargaşa vardı. Bir de dışarıdan destek verilince İran gitti abi. İran'da millet birbirine hafifletesini sikecek. Ondan sonra babacığım kabası gittikten sonra adamlar diyecek ha biz geldik sizi özgürleştirmeye. Netanyahu da baba diyecek ki ben sizi özgürleştirmeye geldim baba. İran'ı o şekilde alacaklar. Sonrasında Türkiye'ye gelecek sıra. Türkiye'den olacak, onu da söyleyeyim size.
Türkiye'de ne olacak? Bunu bu videoda mı anlatayım yoksa yok, bunu da burada anlatayım. Sonra diğer gelişmelere değiniriz. Türkiye'de ne olacak onu da söyleyeyim size. Türkiye'de seversiniz sevmezsiniz ortada sağlam bir liderimiz var. Tamam mı? Taşşaklı kral bir lider. Bu adam olduğu sürece Türkiye'ye kolay kolay hiçbir şey yapamazlar. Türkiye'den bir çöp bile alamazlar. Değil toprak, çöp bile alamazlar. E şimdi biz bunun farkındaysak, bilge insanlar bunun farkındaysa İsrail bunun hayli hayli farkında. Bu yüzden de ne yapacaklar? Sayın Cumhurbaşkanımızı ortadan kaldırmaya çalışacaklar. Bir şekilde ortadan kaldırmaya çalışacaklar. Çünkü onlar için büyük tehdit. Çünkü onlar olmasa bu Türkiye'yi kolay bir şekilde yutacaklar. Bak Tayyip Erdoğan'dan olmasın Türkiye'nin işi bir günlük. Bir günlük ya, hiç savaşmaya bile gerek kalmaz. Örnek veriyorum Tayyip'ten sonrası mesela örnek veriyorum Ali Veli bir başta ya, hemen ararlar. Yavrucuğum buralar buralar bizim, bize teslim ediyorsun. Ondan sonra o kişi çıkar ne der biliyor musun? E haberlerde efendim işte bildiğiniz gibi arz mevcut sınırlar falan filan adamlarınmış. E biz bunları işgal etmişiz. E tabii ki de vermemiz gerekiyor diyecek. <laughs> Anladın mı? He? Bu şekilde teslim edecek. Direkt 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 hiç sorgusuz sualsiz ve bunu bile alkışlayacak bir sürü gerizekalı var bu ülkede. Ha, tuhaf geliyor şu anda ama tuhaf değil işte. Çünkü dediğim gibi düşman bilir ki nesli gerizekalılaştırırsan, salaklaştırırsan onu her türlü sikersin. Biliyorlar yani, anladın mı? Salak insanı her türlü evre çevre sikersin. Adamlar bunu bildiği için bu nesli gerizekalılaştırırlar. Hatta insanların çoğunu, yaşlıları bile. Ya. Bundan dolayı da biz kolay lokmayız. Ha dediğim gibi bu kral başta olduğu sürece işleri zor ama bu kralı abi bir şekilde ortadan kaldırmaya çalışacaklar. Çünkü onlar için en büyük tehdit bu. Çünkü Tayyip Erdoğan'ı ortadan kaldırdıktan sonra Türkiye onlar için İran'dan bile daha kolay lokma. Ya bunu da şimdiden söylüyorum. Ha Türkiye'de Tayyip Erdoğan bir şekilde saf dışı bırakıldıktan sonra hedefleri kim olacak onu da söyleyeyim size. Özgür Özel deseniz diğerlerle kıyaslandığında mesela örnek veriyorum iyi bir insan. Okey derim yani, anladın mı? Hani problem yok. Mansur Yavaş deseniz baba ona bile okeyim, tamam mı? Hani çok böyle şey bir insanlar değil bunlar. Ülke yönetecek, fırtınada gemiyi teslim alacak, gemiyi yürütecek potansiyelleri yok ama hani muhalefet şeyinden penceresinden bakıyorum şu anda. O da idare eder. Lan Kılıçdaroğlu var ona da ama İmamoğlu var ya baba. Ben o adama tavuk bile teslim etmem ve bu ülke bu ülke maalesef bu millet ne yapacak biliyor musun? O adamın, tamam mı? Yani yönetimin başa geçme ihtimali yüksek. Yüksek diyorum yani. Millet bile bile onu verir. Çünkü ilahi adaletin tecellisi için pasif birinin, yapmacık birinin, kolpa birinin gelmesi gerekiyor. E diğerleri olsa mesela adamların işleri biraz zorlaşacak. Bundan dolayı da İmamoğlu'nu seçecekler. Onların denetimi, onların yönetimi, onların süreci işte takibi vesaire yönetmesi şeklinde ne yapacaklar? Büyük ihtimal İmamoğlu'nu abicim Cumhurbaşkanı adayı falan filan yapacaklar bir şekilde. Yani bunların hepsi planlı. İmamoğlu'nun şöyle bir yirmi saniye bakmanız yetiyor adamın konuşmalarına. Böyle bir yapmacık Böyle bir değişik bir konuşması var. Her kelimesi direktmen böyle belli yana, böyle belli yana, böyle direktmen tescilli, yalan söylediği, kolpa yaptığı falan filan belli. Mesela geçenlerde çıkmış, örnek veriyorum. Mahkeme mi, H S K mı, artık kime, onlara dümdüz gitmiş, tamam mı? Ondan sonra adamlar mahkeme açınca e, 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 bu siyasi, e, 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 bana değil tüm Türk milletine, tüm İstanbul halkına falan filan işte bu dava falan. Lan ne alakası var oğlum İstanbul halkıyla? Tutuyorsun kendi yanlışını bütün İstanbul halkına mal ediyorsun. Ondan sonra da İstanbul halkını kullanmaya çalışarak kendini aklamaya çalışıyorsun. Ya böyle bir şey var mı abi ya? E yersen böyle işte, anladın mı? Bilmiyorum baba. Millet bunu hak ediyor. Velhasıl kelam, millet tilkiyi de başa getirmeye hak ediyor. Sansarı da başa getirmeye hak ediyor. Fareyi de vesaire vesaire dedim ya. Allahu Teala zaten diyor bir millet neyi hak ederse, hangi başkanı, ne tür bir insanı yönetici hak ederse ben o tür bir yöneticiyi onlara veririm. yirmi yıl evvel Tayyip Erdoğan gibi masaya elini vuracak bir krala ihtiyaç vardı. Geldi, gördük. Gördükten sonra da şunu çok iyi idrak ettik. Bu millete, bu insanoğluna daha doğrusu rahat bir hayat yaramıyor. Ne kadar çok rahatlık eşittir o kadar kudurganlık, şerefsizlik, namussuzluk, açgözlülük, yamyamlık vesaire vesaire. E Allah da bunu biliyor. Kullar da görsün diye, içimiz rahat etsin diye bunu bizi yaşattı. Kendisine minnettarız, tamam mı? Yaratıcıya da minnettarız. Tayyip Erdoğan'ın bu ülkedeki hakkına da, yani üzerimizdeki hakkına da tüm dünyada Türkiye'yi söz sahibi haline getirdi. Ne kadar teşekkür etsek azdır. Ama en azından görmüş olduk. Bundan sonra da babacığım bu sonraki süreçte insanlar öyle bir insanı hak etmediği için ne yapıyor Allah baba? Hak ettiğimiz hangi sansarsa onu başa getirecek bir şekilde. Okey. Olay bundan ibaret. Yani velhasıl kelam önümüzde çok kötü bir süreçler var. Mokoko geliyor baba. Bunu yedi senedir söylüyorum ama bakıyorsun nerede bir orospu çocuğu var. Yani Allah bir insana haterlık yapayım derken orospu çocuğu konumuna düşürmesin ya. Savaş çıkacak diyor nerede? Ananın amına kazık soktuklarında orada ağlayacaksın, zırlayacaksın. Keşke Bilge Adam Reis'i dinleseydim diyecektin ama o gün işten geçecek işte. Anladın? Heh. Amına kodumun beyinsizi. Yani bunlar da beyin olmuş olsa, beyin olmuş olsa sadece bu haterlar değil ha, fenomenlerin de çoğu mesela bana çamur yapmaya çalışan çoğu mesela israf var yani, beyinsiz gerizekalı var. Onlar da aynı. Onlar da kendilerini akıllı sanıyorlar. Biliyorlar aslında bu kralın mesela, tamam mı, nasıl bir zekaya, nasıl bir normal olmadığına falan filan. Ondan dolayı mesela aşağılamaya çalışıyorlar. Niye? Tekrar tekrar geçenki misali vereyim. Mesela düşünün bir tane müptezeli düşünün. Mesela steroidli, kimyasallı, supplementli, full ye iç sıç modeli yüz elli kilo barbell curl yapıyor. Misal yüz elli kilo barbell curl yapıyor. Veyahut da iki yüz kilo diyelim. Şimdi bu adam bu şekilde ünlenmiş ya baba. Başka bir yerde, tamam mı? Örnek veriyorum, bir kral vardır, tamam mı? Bilge Adam Reis gibi kral, natürel, tamam mı? Hayat şartları sıfır, supplement sıfır, steroid sıfır, beslenme sıfır. Ona rağmen mesela bin kiloyla barbell curl yapıyor. Bak kıyas bile yapılamaz. Hem rakam hem yaşantı şartlar vesaire. E şimdi bu iki yüz kiloyla meşhur olan geri zekalı müptezel ister mi o adamın tanınmasını? İstemez. Niye? Çünkü o adam tanınsa bunun poyası ortaya çıkacak, bunun boş olacak, bu paspas olacak, siklenmeyecek. Anladın mı? İşte bugünkü fenomenlerin de bana düşman olması bu yüzden. Anladın mı? Hani böyle bir kral.
Ortaya çıktığında tanınsa onların boşun da boşu olduğu anlaşılacak ve hiçbir kimse onları siklemeyecek. Bundan dolayı da babacığım çekemiyorlar. Çekemedikleri için de çamur yapıyorlar. Ben de onlara söylüyorum, istediğiniz yapın, ananız çok pis ağlayacak. Benden söylemesi. Yani Netanyahu sizin götünüze sapı sokacak. Ben size söyleyeyim. Zannetmeyin ki bu ülkeye var ya karıştırarak, bu ülkeye zarar vererek, bu insanları şey yaparak falan filan işte kazanacağını zannediyorsunuz ya. Öyle bir dünya yok. Sizin de ananız ağlayacak. Çünkü etme bulma dünyası babacığım. Ya ne ekersen onu biçersin. Ya baba. Ben bu orospu çocuklarına niye düşmanım? Bunlar yüzünden bu ülkenin sonu gelecek ya. Bunlar yüzünden bu ülkenin sonu gelecek. Lan orospu çocukları, sizin ne hakkınız var bu ülkenin sonuna? Bu tertemiz toprakları atalarımız bunu korumak için, fethetmek için falan filan ne çileler çekmiş, ne bedeller ödemiş. Yani Fatih'inden tut, Meyşe'yinden tut, örnek veriyorum size. Sultan Alparslan'dan tut, Atatürk'e kadar ve silah arkadaşlarına kadar ve şehitlerimize kadar. Ne insanlar ne bedeller ödemiş. Lan orospu çocukları, siz ne hakla bunu? Böyle bir şey yok ya. Yani hem bunları yapıyorlar hem de gidiyorlar Atatürkçülük taslamazlar mı? En uyuz olduğum konu, en uyuz olduğum konu hem bu ülkeye Atatürk'ün bize bıraktığı mirasa, mesela biz Atatürk'ü niçin seviyoruz? E bu ülkeyi kurtardığı için değil mi? Misal diyorum. Tabii tek başına kurtarmadı. Bir sürü silah arkadaşları, komutanlar ve bay, bayan, kadın, erkek, çoluk çocuk şehitlerimiz, gazilerimiz vesaire eşliğinde. Hiçbir insan tek başına bir ülkeyi kurtaramaz. Bu mantığa ters yani zaten bir insanı tek başına kurtarması falan filan. Ha diyeceksiniz ki bu adam orgenerallık değil, öyle bir şey de yoktu. Oradaki sıradan bir yüzbaşıydı. Onun gibi de yüzlercesi vardı vesaire vesaire. Hadi tamam diyelim ki tek başına kurtardı. <laughs> Tek başına diyelim ki doğudan batısına kadar tek başına bütün düşmanla uğraştı. Hepsini denize döktü. Varsayalım ki öyle. Bu adamı biz neden dolayı seviyoruz? Türkiye işte kurtardığı için. Peki Türkiye o adam ne oluyor? Türkiye o adam bize bıraktığı miras oluyor. Yani o adamın bir nevi bize bıraktığı miras. Sen ne yapıyorsun? Bir yandan Atatürkçüyüm diye geçiyorsun. Bir yandan da Atatürk'ün bize bıraktığı bu miras olan bu ülkeye zarar veriyorsun. Orospu çocukluğu yapıyorsun. Bu nasıl Atatürkçülük abi? Bunun Atatürkçülükle alakası yok. Sen bir orospu çocuğusun. Anladın mı? Bu yüzden de bu kahpelere de kanmayın. Yani Atatürk'ü kullanarak, tamam mı, bu ülkeye subliminal bir şeyle zarar veren, bu milletin neslini, tamam mı, gerizekalılaştıran, soytarılaştırmaya çalışan ne kadar orospu çocuğu varsa hepsini var ya, hepsini anlayın artık. Tek tek isim vermeme gerek yok. Hiçbirini kale almayın, tınlamayın, takipte etmeyin. Ve ilahi adalet onlar için tecelli edecek, edecek, edecek. Birkaç tanesini etmeye başladı, gerisinde de edecek. Allah erteler ama hiçbir zaman unutmaz. Mazlumun ahı devirir şahı. Hiç kimsenin yaptığı yanına kar kalmaz baba. Haterımızdan tut, çamur politikası yapan tüm orospu çocuklarına kadar hepsinin anaları çok pis ağlayacak. Çünkü bu ülkenin sonunu bunlar getirdi. Bir de ikinci bir kesim var. Onlar da bunlar kadar suçlu. Kullu kullucular var ya. Sakal bırakıp Sofya, Hacı, Sofi falan filan ayağa çekip de insanları var ya dinden imandan soğutan, her türlü kahpeliği, namussuzluğu, şerefsizliği yapıp insanları dinden imandan soğutan o şerefsizler, onlar da aynı bunlar kadar suçlu, onların da anası ağlayacak ya.
Ya velhasıl kelam baba. Nereden baksan, hangi pencereden baksan insanlık tamamen bitti ve kendi sonumuzu kendimiz getirdik abi. Bu yüzden de babacığım kaybetmeye mahkumuz. Benden söylemesi. Bak bu dediklerimin hepsini yaşayacaksınız. Ölmezsek hepimiz göreceğiz. Ölsek de diyeceksiniz ki bu kral yedi sene sekiz senedir bütün düzenine çizik çekti. Bütün bin bir türlü çilelerle, gram gram biriktirdiği paralarla yaptığı bütün düzeni bizler için, bu ülkenin çocukları için, bu ülkenin gençleri için, bu ülkenin milleti için, bu ülkenin menfaati için, bu vatan için feda etti. Ama bizler o adamın değerini bilmedik diyeceksiniz. Ya. Böyle bir kral bir daha dünyaya gelir mi la? Gelir mi la? Düşünsene amına koyayım. Mis gibi hayatı yaşamak varken adam bütün her şeyine çizik çekti. Geldi dağ başına sırf sosyal medyaya daha çok vakit ayırayım. Sırf insanlara daha çok ayırayım. Ha diyeceksiniz ki salon. Salonda var, örnek veriyorum, devam etseydim şu an YouTuber falan değildim. Bırakmıştım çünkü salonla ilgileniyorsun. Bütün enerjin oraya gidiyor. Hani salona da gelenlerden on taneden dokuzu süzme gerizekalı olduğu için ne oluyor? Akşam kendini o sinirle eve zor atıyorsun. Ne video çekecek takatın kalıyor ne mecalın kalıyor. Önünde iki seçenek var. Yani ya sosyal medyaya devam edeceksin ya salona. E ben de düşündüm salonda ne yapabilirim? Sadece kendi menfaatim, kendi hayatımı kurtarabilirim. Ama benim amacım farklıydı. Tüm insanlığa, tüm bu ülkenin çocuklarına, gençlerine, insanlarına, yaşlarına falan filan fayda sağlamaktı. Bunları ayıktırmaktı. Bu gaflet uykusundan uyandırmaktı. Bundan dolayı da ne yaptım? Bütün hayatımı, her şeyime çizik çektim. Kendi hayatımı Türk milleti için, Türk ırkı için, bu vatan için feda ettim. Anlayan anlamıştır umarım. Anlamayana da Netanyahu anlatır baba. Diyeceklerim bu kadar baba. Allah'a emanetsiniz. Başka videoda görüşmek üzere.